Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün inanılmaz bir videoya yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün e, uzun zamandır hardcore videosu gelmiyordu arkadaşlar. Ve bugün güzel bir hardcore videosu geliyor arkadaşlar. Bugün yanımda kim var? Ayaz var. Merhaba Ayaz, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün inanılmaz bir videoyla yine karşınızdayım. Bugün hardcore'du. Hardcore'da oyunu bitirmeye çalışacağız. Ayaz, burada köyler vardı. Bu köylerden takas yapabiliriz. Ben dün bayağı bir odun topladıydım.
Evet.
Oyun çok kasıyor. Bir şu yukarıdan.
He.
Oyun niye bu kadar kastı anlamadım. Buraya bir yukarıdan giriş yapmamız lazım.
Bur burada ya. Çünkü böyle azıcık tümsek olabilir ya.
Evet evet.
Düşebiliriz hep hardcore ya. Dur şu evlere bakalım.
Tehlike. Ayaz sen biraz odun kas, taş kas, e, gelişimini yap. Ben de e, şu odunları çubuğa dönüştürüp hızlıca köylülerle takasımızı yapalım.
Ağaçlardan mı toplayayım yoksa köylülerin evlerinden mi?
Köylülerin evlerinden toplarsan yani sen bilirsin hangisi daha kolayına geliyorsa oradan topla ağaç. Önce bir kendine tahta e, balta yap.
Tamam, köylülerin evlerinden. Tamam, hemen şöyle. Bir meşa meşaleyi kırdım. Hemen.
Bura köyler yeri için bayağı bir oldu. Buradan güzel bir büyü çıkartıp bu köyü sonralardan terk edebiliriz.
Evet. Başka yerlere de göçebiliriz.
Evet, güzel bir yere ev yapmayı düşünüyoruz.
Altı tane odun topladım. Hemen odun kasalım.
Çok iyi.
Köylülerin evlerinden başlayayım direkt bence.
Evet evet, direkt köylerin evlerinden başla istersen.
Hep, hepsini kırayım.
Hepsini kır, evet.
İki tane yaptım.
Balta yap önce bir kendine. Daha kolayca kırmak için.
İki tane balta yaptım. İki tane, iki tane.
Tamamdır.
Hemen şöyle. Köylülerin evlerini yıkmaktan başlıyorum. Hop şöyle.
Bir dakika. Şu odun, şu odunları da çubuğa dönüştürdükten sonra. Şu an sekiz tane de zümrütüm oldu benim.
Çok yavaş kırıyor ya. Hop. Hop. Tamam, bu evi soyduk. Arda abi ne yapıyorsun?
Ben de odunları e, şey e, bunun adı neydi? Hem kütüğü, meşe kütüğünü e, kalaslara dönüştürüyorum, yani şeylere. E, tahtaya dönüştürüyorum işte ya. Odunu tahtaya dönüştürüyorum. Ondan sonra tahtaları da çubuğa dönüştürüp takas yapacağım.
Geldim.
Tamamdır.
Hop da buradan nasıl geleceğiz? Arda abi geldim.
Tamamdır. Neredesin? Biraz daha kas bence. Şu an kaç tane odunum var? Kaç tane odunum var?
Nerede tuzak kapısı?
Bununla iş bitti. Oduncu köylü yok mu ya?
Arda abi geldim.
Hoş geldin.
E buradan nasıl geçeceğiz? Tamam. Arda abi buradan da böyle geçeriz.
Böyle yapalım direkt. Evet. Tamamdır. Bayağı bir takas yaptık. Nasıl geçeceğiz? Evet, çok iyi. Burayı yanlış yapmışsın. Ha, böyle buradan geçebiliriz. Onu da zıt taraf olarak karşısına karşısına koy, karşısına.
Abi sen oradan nasıl geçiyorsun?
Şu kapıyı bir kır, şu kapıyı. Aa, başarım geldi lan.
Ben niye geçiyorum? Arda abim.
Bana bana at, bana at bana onu.
otuz, otuz, e, tamam otuz bir, odun bir de on tane.
On, onu bana at. Yo, odunları değil şeyi ataydın e, şu tuzak kapısını.
Aa.
Dikkatli oynamamız lazım arkadaşlar. Hardcore'da ölürsek bir daha hiç doğamıyoruz.
Evet ya, yatak bulmamız lazım.
Akşam da oluyor yavaştan da. He. Buradan da direkt köylere ulaşabileceğiz. Yanlış koyduk ya.
Evet de. Doğru yap da benimki de otomatik yapsın.
Aha, buradan böyle. Bu köylüler e, aa anladım. Ayaz beni takip etmek la etmen lazım.
Hemen. A, dur uyudum ya.
Bu köylüler evindeki şeye alışkınlar herhalde. Yo. Aa, burada benim eşyalarım var Ayaz. Değerli eşyalarını buraya koyabilirsin. Benim değerli eşyalarım burada.
Ya gel gel zombiler falan.
Evet, bir uyuyalım.
Ya neredesin?
Uyuyalım uyuyalım. Neredesin? Uyu uyu uyu.
Koş. Köylüler köylüler yanına.
Köylerin yanına gitmeseydik keşke.
Burada uyuyak. Daha iyi.
Tamamdır.
Yatağımız yok ya.
Aha, iskeletler var.
Çabuk gidelim.
Geliyorlar.
Hayır. Ah geldi.
Arkadaşlar zombi modu oynamamızı istiyorsanız e, kaç like atsınlar?
Tam on bin like.
Oha.
beş bin like olsun.
Oha, çok fazla değil mi ya?
O zaman iki bin like.
iki bin de çok ya. Tamam, iki bin like gelirse zombi modu. Ama gelmezse de çekeceğiz mi yoksa gelirse mi illa?
Hatta size bir tık daha düşüreceğim arkadaşlar. bin like gelirse eğer zombi modunu
Tamam. bin like gelirse zombi modu oynuyoruz arkadaşlar. bin like atarlar değil mi ya?
atarlar ya, çok kolay.
Çok kolay. Öyle düşünmüyorum ama hadi bakayım, atarlarsa çok iyi olur. Hmm.
Ben güveniyorum.
Biraz keşfe çıkalım, etrafı gezelim, hep aynı yerlerde kalmayalım. Evin koordinatını chat'e yazar mısın Ayaz?
Evin koordinatı mı?
Evet.
Dur bir dakika.
Ve beni takip et, gezelim.
Dur evin koordinat neredeydi?
Ben sana söyleyeyim, iki yüz otuz bir, e, en sondaki de otuz iki.
Ev heh. iki yüz. Hayır, tam evin koordinatını yazak ya, daha iyi.
Fark etmez de neyse tamam.
üç.
Bugün güzel bir ev yapalım ya. Ya da ev yapmayalım ya biraz.
Arda abi.
Heh.
Neredesin?
Oha.
Geliyorum.
O oyunun lagını gördünüz mü? Gel hadi gidelim.
Oo. Bu köy evi de bayağı büyükmüş ha.
Bunda yaşarız ya gerekirse.
Aa burada çok. Burada bir sürü e, tüccar var.
Hadi gidelim.
Bayağı büyük bir ev.
Koordinatı chat'e yazdın değil mi?
Yazdım. Gördün?
Bende niye gözükmüyor?
Nasıl ya?
Sende, sende gözüküyor değil mi?
Yazdıydım.
Bak iyi bak chat'e, chat'e bir bak.
Bir dakika. Dur şuraya geleyim mi? Dur ya, ne olur ne olmaz tekrar yazayım da bir emin olun.
Yazdım. Gördün mü?
Ha tamamdır, şu an gördüm, şu an gidebiliriz.
Geliyorum.
Tamamdır.
Biraz. Neredesin? Geliyorum. Ya yemek yok ya.
Denizden karşıya geçtim.
Yemek sıkıntısı.
Bende vardır. Var var, tamamdır.
Geliyorum.
Tam dört tane attım buraya.
Nerelere gideceğiz? Nerelere?
Bilmiyorum siz, sence nerede? Şuradaki yetleri al.
Çete gelmiş yazın.
Evet evet gördüm.
Az önce gelmemişti. Korktum.
Ben de işte dedim şu an gidiyoruz, ben de gelmedi acaba. Dedim kaybolmayak sonradan dedim. Gel gidelim.
Canımız doluyor değil mi şu an?
Evet evet canımız doluyor. Canımız niye dolmasın?
<laughs> Ben eskiden de böyle sanıyordum.
Canımız dolmuyor mu sanıyordun?
Evet. O yüzden hiç hardcore oynayasım gelmiyordu, hep korkuyordum.
Niye? Şu an hayatında hayatında ilk defa mı hardcore oynuyorsun?
Bilmem, hardcore'dan korkuyorum. Evet.
Oha!
İlk defa.
Hayatında ilk defa hardcore oynuyorsun demek.
Ben de eğilip yüzüyorum değil mi şu an?
<laughs> Evet evet. Bakayım evet. Oha bura,
Ben de hep eski... Aha.
ora biz bura bizim köy mü başka bir köy mü?
Kaybolsak yine köy bulurum. Başka köy be. Gel bakalım.
İyi, iyi de ben samanları aldıydım, bütün samanları. Saman var orada.
Bu başka köy. Arda abi.
Oha bir köy daha var. Gir gir lootla lootla hemen.
Hemen. Burayı soy.
Burayı lootla hemen her yerini. Sen samanları al.
Ekmekleri al, ekmekleri al.
Samanları al sen samanları. Ekmek yaparız onlara evet.
Ben de şuradaki buğdayları alayım.
Lootla lootla lootla. Her şeyi alardı abi. Bu köyü hepsini alan vardı abi.
Her şeyi alak. Birinci köyde ee, iki tane demirci yeri çıktıydı. Acaba burada kaç tane demirci yeri var?
Sen ne demircide ne bulmuştun?
E, demircide demir zırh, kılıç falan bulmuştum. Demir kılıç.
Oo. Ha.
Demir zırh, demir çok iyi ya demirci köylü yeri. O oyunun en değerli yerlerinden birisi yani.
Ya. Bence de. Ben hep o evde yaşamak isterdim. Aa, golem de var. Bu golemin şunu öldürüyor golemi.
Nerede? Golemi öldürelim. Golem nerede golem?
Aa, benim yanımdan gitti. Aa, benim yanımda hatta.
Bekle. Dur dur dur.
Samanı kırmayayım.
Hayır! Hayır!
Hayır.
Golem nasıl tek attı? Golemi öldür Ayaz.
Dur.
Oha, hardcore serisi bitti mi?
Üç bloktan sonra e, herhalde öldürüyor ya.
Yo yo öldürmüyordu.
Bitti mi gerçekten?
<laughs> Bitmedi de sen öldür bir onu, nerede?
Garanti olsun. Ha ha ha. Ya kılıcın canı gidiyor ya.
üç bloktan vurmuyor vurmuyor bak. Bir, ta bir tane kır. Kır bir tane. Kır. Bir tane blok kır altından bak. Bana güven. Kır. Kır kır altındaki bloğu kır. Heh. Vurmuyor bak. Ama bana nasıl vurdu onu anlamadım ben.
Altında çünkü çimen vardı ona. Ona da gider. Aha öldü.
Ona mı çıktı acaba ya?
Altında şu vardı o yüzden. Oraya çıktı seni öldürdü.
Tam benim eşyaları al ya. Bundan sonra haritayı sen yönlendireceksin. Seni izliyoruz.
Abi zombi. Hayır. Hayır köylüler.
Köylüleri koru. En büyük görevin o. Çabuk.
Birçok sözüm var.
Oy. Lan.
İçeri çabuk gir, içeri çabuk gir.
O zaman siz hepiniz
Hayır. Siz hepiniz Eşref Tek.
Eşref Tek.
O ölüyorum ben. <laughs> Ya bebek zombi çok güçlü ya.
Hardcore serisi bitti. <laughs> Bebek zombi çok mu güçlü?
Ya.
Hardcore serisi bitti. O kadar canlıyı öldürdüm, bebek zombi öldü. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Biraz kısa sürdü. Bitti hardcore serisi. Abone olup like atmayı unutmayın. Kaç ee, o zaman zombi kıyamet, yani zombi e, yani zombi modu için kaç like gelsin Ayaz?
Bir like.
Bin like devam gelir. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye.
Bay bay.
Bye bye.